Giriş kat üç lütfen. Giriş kat üç lütfen.
İki tane Zehra var orada. İki tane Zehra var. Evet, simit yiyorsun.
Hmm, çok güzel.
İki tane mi Zehra var orada? Aa, bir bana bak bakayım. İki tane Zehra var. Aa, iki tane Zehra var burada.
Tekrar bekle.
Sen ne yaparsan aynısını yapıyor. Bay bay yap bir.
Hmm.
Bak aynısını yapıyor. Sen ne yaparsan aynısını yapıyor. İki tane çocuk var.
Ben yapı bu.
İki tane çocuk var. <laughs> İki tane var. Bak şurada bir tane mor şapka vardı. Zehroş. Ne yapıyorsun anne? Kendine mi bakıyorsun? Ay, iki tane çocuk var burada ya. Simit yiyor.
Çok güzel.
Ben yiyeyim mi? Ay, sen mi yiyeceksin hepsini? Ben yiyeyim.
Özel saçı.
Ben yemiştim simiti. Bak gel gel.
Bu benim değil, çok kaldı.
Çok güzel bir mont var bak. Gel.
Bak bak.
Mor mu alacaksın illa? Anneciğim çok çantam var ya annem ya. Çok çantam var Zehroş. Bak oynuyor onunla. Senin bir de var papitlerin evde.
Hani bu parfüm.
Onu oynamak için alıyorsun sen. Onu oynamak için alıyorsun.
Bak hadi. Bak bak. Bu parti veriliyor.
Parasını burada veriyoruz ama parasını burada veriyoruz.
Bak böyle bak bu getirdi.
Asa he.
Bu getirdi.
Yukarı. He.
Getirdi. Parti veriliyor. Ben o sesi tercihleri. Sizi
Parasını buradan veriyoruz. Gel yanıma benim gel. Parasını bir kere onun buradan veriyoruz.
parti versin.
Parasını ver, ver, vermedik daha. Parasını vereceğiz ya da almayacağız onu.
Al al al.
Anneciğim ya anneciğim gel bir şemsiyelere bakalım bak. Buraya bir şemsiye almak daha güzel. Bak şemsiye almak daha güzel. Bak. Şemsiye tut bakayım Zehra. Zehra neredesin? Zehra. Zehra. Bak şemsiye daha güzel. Hemen çantadan vaz mı geçtin? Ver çantayı bana bir. Tut.
Aa.
Ay Allah'ım yarabbim hemen de bak. Onu görünce. Bak bakayım bana bir. Bak şemsiye daha güzel.
Akşam
Bence şemsiye daha güzel. Güzel değil mi?
ay bunu bana.
Aa, kapatabiliyor musun? Kapat bakayım bir. Aç bakayım şimdi bir daha bir. Nasıl açabiliyorsun? Aa. Gözüne girmesin, dikkatli ol. Sen açabiliyor musun?
Şimdi bir ben.
Hmm. Ama o erkeklere göre.
Kaçıyor bak.
Aç bakayım bir arabalı. Önce şurasını aç. Şurasını aç. Cırt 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 var burada bak. Cırt cırt. Aç onu bir. Dikkat et gözüne gelmesin. İleride aç, ileride aç. Biraz ileride aç ha. Ha? Aç onu bir.
Bu çok büyük.
Anneciğim şurasından açacaksın. Şurasından tut. Ha? Ha? Aa, erkeklere göre bu.
Bu çok anne.
Bunu mu? Bunu mu alacaksın?
Bunu da nerede aldın biliyor musun? Çok böyle yap.
Ha?
Ayakkabıyla.
Anneciğim bu erkeklere göre ya.
Ya bu bak.
Erkeklere göre bu şemsiye. Erkeklere göre bu şemsiye.
Bak ben kapattım.
Kapattın mı? Sen alacaksan pembe al. Pembe alabilirsin.
Babilu.
Aa bak burada örümcek. Aa bak gel gel gel. Asıl güzelleri burada. Bak. Bak bak Elsalı.
E?
Dikkat et, burada aç bakayım, gözüne gelmeden aç bir. Gözüne getirme, yavaş aç. Şurada aç. E, o sapından tut. Bak şurasında ha. Ha? İleri gidir evet. Tamam gel. Gel. Bak bakayım bana bak. Ay çok güzel oldu bu sana ama. Vallahi bu çok güzel durdu. Elsal daha güzel. Yoksa pembe mi daha güzel?
Kapat.
Pembe daha mı güzel? Pembe mi daha güzel? Pembişi mi sevdin?
Hadi bu değil.
Anneciğim. O aynı pembe.
Hadi
Aynı pembe, aynısı.
Bu peki bak.
Örümcek adamı da var ha Zehra. Baksana. Çok güzel. Bence çok güzel. Çok güzel.
Kaç mıydı? Ya bak.
Hangisini alacaksın ya?
Sütümü.
Yaramaz çocuk. Sensin yaramaz. Şaşkın çocuk diyor bana bak.
Bu
Al sarı al o zaman, sarı al. Sarı al.
şu hale sağda işte.
Sarıyı aç bakayım bir.
Sağ bana bu.
Sarıyı aç. Buradan açacaksın bunu. Aç bunu. Güzel aç bakayım bir. Heh. Aç onu. Aç aç düğmesi, düğmesini. Tam oradan dikkati gözüne gelme. Aç bakayım sarı nasılmış. Oo, sarı da güzel.
Kapalı.
Aç çok bozuk değil ya.
Bozuk.
<laughs> Bozuk değil, bozuk değil. Annesi bozuk değil.
Ne kapalı?
En güzeli pembe bence. En güzeli pembe.
Barbie.
En güzeli pembe. Dikkat et, gel burada amcalar geçsin gel. En güzeli pembe bence. En güzeli pembe bence.
Oo, çok güzel.
Ay, ay bu bana ay.
Kapıdan çıkma, dur, parasını vermedik daha.
Bu parti.
Bunu mu çok sevdin? En çok bunu mu sevdin? Ama sen Elsa'yı daha çok severdin. Ne buldun yine?
Ay, ay bu bana.
Onu mu istiyorsun? Ama böyle bak sevdiğim mum, mor cüzdanlar. Onu mu istiyorsun?
Çok güzel. Papak.
Pat patlı çanta. Takarsın değil mi? Nasıl açacağız bunu?
Bana da taç.
Nasıl açacağız bunu? Dur bakalım be. Dur. Açalım be. Sen de simitini ye. Bak burada Barbie'ler de var. Açamadık Zehruş. Zehruş niye açamadık bunu? Dur. Ay çok güzel oldu. Gel gel. Hii, sana bir şey diyeyim mi? Çok güzel oldu. Kolunu da geçir şuradan.
Papak.
Kolunu da geçir. Kolunu da geçir bir. Ay bakar mısın?
Papak yapı böyle.
Pat patlı çanta.
Baba.
Papitli. Evet.
Bu işi ben.
Bak gel. Bak Barbie'li bak.
Bu işi ben.
Tamam onu alalım sana, tamam. Bak Barbie'li kazaklar. Gel bakalım burada. Aa, siyah elbise. Zehra. Bak sana göre çok güzel. Sevdin mi onu anneciğim? Sevdin mi onu Zehra?
Aha, bu bana ver. İş, işi bu be.
Çok sevdin değil mi? Evet.
İşi, işi.
İstiyorum. İstiyorum evet. Çok güzel. Ay ben de çok beğendim onu.
İş, iş gitti.
Tamam onu tamam alacağız onu dur. Onu alacağız.
Şu parşı be parşı.
Parasını vereceğim sen dur bir de kıyafet de bakalım sana. Şöyle güzel bir kıyafet bulamadık. Şu nasıl Zehra? Şu nasıl Zehra? Bakalım burada kaç yaş diyor? yedi yaş. Dur. yedi yaşında değilsin ama.
Bak kapat be.
Zehracığım şu nasıl anneciğim?
Alo.
Tutayım bakayım üzerine bir dur.
Bana.
Sevmedin mi? Bunu doğum gününde giymez misin?
Büyük bir bana.
Büyük mü geliyor?
Ehe.
Zaten çok da güzel değil ya. Bakalım şu çocuk elbisesine bakalım. Gel. Sana göre gel. Gel anneciğim. Bakayım çantana. Çok güzel. Çok güzel.
Bu bana, bana.
Aldım. Zehra resim yapıyor bugün. Kirpi mi yaptın anneciğim o?
Dur.
Kirpi mi bu? Evet kirpi yaptı, çiçek yaptı. Zehra'nın mavi kalemi var ama bize çok güzel kalemler var.
Bak bak.
Ne o? Çiçek. Bu kirpi. Bu elma.
Tamam.
Oo, Zehra güzel resim yapıyor.
Bakalım. Aa, iki tane, üç tane elma yaptı. Mavi kalemi var ama bak sarı kalemi de var. Mor kalemi de var.
Ne çok.
Yeşil kalemi de var. Zehra'nın çok güzel kalemleri var. Bakın. Üç tane tatlı kalemi var. Ama Zehra maviyle yapmak istedi. Maviyle yapmak istedi değil mi Zehra?
Ama çok güzel Barbie.
Mavi çok güzel. Bütün renkleri çok güzel. Resim saati değil mi anneciğim? Resim yapıyoruz evde. Bakayım neler yapıyorsun şimdi. Yine çiçek yapıyor Zehra. Bakın çiçek yapmayı öğret çocuklara. Bak çiçek böyle yapılır. Büyük yuvarlak yapılır. Sonra böyle küçük küçük yuvarlaklar yapılır. Heh, sapı da öyle yapılır. Peki sen bir de kelebek yap. Kelebek de yap bakayım bir. Kelebek de yap. Nasıl kelebek yapıyorsun? Göster bakalım çocuklara bir. Evet, bir çizgi çiziyorsun öyle. Heh, yanlarına iki tane yuvarlak. Evet. Gözlerinde yap. Evet. Zehra bak kelebek yaptı.
Ve kelebek, e, hayır, böyle kelebek olan kalk kalk.
Kelebek, çiçek. Kanatlı mı kelebek yapalım?
Ehe.
O zaman yap bakayım, bir çarpı yap bakayım, kanatlı kelebek yapalım. Bir çarpı yap. Bir çarpı yap.
Çarpı.
Bir daha çarpı çarpı yap. Çarpı öyle olmuyordu ki, bir tane daha çizgi çiz. Çarpı nasıl yapılır Zehra? Çarpı yapmayı unuttum. Hı? Bakayım çarpıyı güzel yaptın mı? Ben şimdi Zehra'ya biraz yardımcı olayım. Yeşil kalemi alayım.
Dur, dur, hayır sen lebon.
Bana hangisini vereceksin?
Bak susa.
Sarıyı alayım dur. Bana ver bir renk. Hangi rengi vermek istersin bana? Morla yapayım ben. Sarıyla mı yapmayayım? Tamam.
Dur sana böyle çizgi al.
Neden bana maviyi verdin? Dur bakalım. Tamam. Şimdi kelebek şöyle bir çarpı yapsak. Tamam mı? Ben küçükken böyle yapıyordum. Burada kanatlarını şöyle birleştirsek buraları. Buraya da böyle bir tane uzun bir çizgi çizsek. Böyle gözlerini yapsak. Bence kelebek şimdi daha güzel oldu. Nasıl yapacaksın? Bir çarpı yap. Heh. Yaptı mı çarpı? Şimdi kenarlarını birleştir. Şurayı böyle birleştir.
Sen böyle bilirsin.
Heh, birleştir.
Sabah helal
Göstereyim anneciğim. Yardım edeyim anneciğim ben sana.
Helal böyle pul oynuyor.
Anneciğim bak böyle bir çarpı var. Tamam mı? Şimdi şu kenarlarını şöyle birleştir bakayım. Şuradan al buraya kadar götür.
Ah git.
Tamam yapmıyorum.
Git.
Hadi bakalım anneciğim. Ne güzel kalemler var ya, ne güzel kalemler. Çok tatlı kalemler. Bakın çok tatlı kalemler. Bakayım ne yaptın sen burada? Evet. Güzel oldu gene, yaklaştın olsun.
Bunu bu ne bu?
Ev. Ev yapalım. Bir tane böyle kare. Bir tane kare çiziyoruz. Bir tane üçgen. Evin pencereleri. Bir tane de ka- şey kapısı, kapısının kolu. Ev yapar mısın?
Ben bu benim bu çok güzel bir şey. Sana sana sever.
Zor bir ev mi? Bana verdi bu kalemleri.
Tişi tişi.
Heh. Bakayım ne yapıyormuş. Kelebek yapıyor hala herhalde. Yapabilirse. Ha, kare yaptın. Kare değil mi şimdi bu evin aşağısını yaptın, kare yaptın. Üstüne de üçgen yap anneciğim bir. Çatısını yap. Aferin. Oldu olsun. İlk denemeye göre güzel.
Küçük böyle küçük pencere.
Pencereler yap. Burada evin pencereleri nasıl oldu Zehra?
Ay bak bak.
Bu birazcık değişik bir ev oldu. Deprem olmuş bu evde.
Anne anne ben. Burası çok küçük. Git.